Herkese merhaba arkadaşlar. Yıldız Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çarpanlar ve katlar konusuyla bugün devam edeceğiz. Bugünkü konumuz çarpanlar ve katların ikinci başlığı olan EBOB, ekok ve aralarında asal sayıları öğreneceğiz bugün. Problemlere bu derste çok fazla değinmeyeceğiz. Problemleri bir sonraki videoda e, anlatmayı planlıyoruz. Çünkü videonun süresi çok uzun olsun istemiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bugün EBOB nedir, ekok nedir, nasıl bulunur ve aralarında asal sayıları öğrenmiş olacağız hep beraber inşallah. Hemen lafı çok uzatmadan dersimize geçelim. Şimdi sevgili gençler diyor ki bize iki veya daha fazla sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne ne diyorum? En büyük ortak bölen yani EBOB diyorum. Yani bu E B O B'un açıklaması neymiş? En büyük ortak bölen. Tamam? En büyük ortak bölendir. Peki bunu nasıl bulacağız? Hemen bir örnek üzerinde inceleyelim arkadaşlar. dokuz ve on iki sayısının E B O B'u kaçtır diyor. Şimdi ben burada bunu bulurken ortak bölenlerini bulmam lazım. Yani çarpanlarını bulmam lazım. Şimdi ilk yolda bunu bakacağız, tamam mı? Şimdi dokuzun çarpanlarını yazalım. Neydi? bir çarpı dokuz ikiye bölünmez. üç çarpı üçtür. O zaman dokuzun çarpanları nedir sevgili arkadaşım? bir, üç ve dokuzdur. üç tane bu dokuzumuzun çarpanı var. on ikinin çarpanlarına geçiyorum. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Evet, var mı başka çarpanı? Yok. O zaman on ikinin çarpanlarını yazıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki oldu totalde. E şimdi bana bunların ortak olanlarını belirle diyor. Ortak olanlar ne var? Bakın ikisinde de bir var, üç var. Başka var mı? Yok. O zaman arkadaşım EBOB diyorum. dokuz ve on iki bakın bu şekilde parantez içerisinde gösteriyorum. Eşittir. Bunların en büyüğü kaçtı? üçtü. O zaman eşittir üç diyorum sevgili arkadaşım. Tamam. Bu birazcık daha uzun ama resmi yoldur. İşin mantığı budur yani. Bölenlerini buluruz. Bu bölenlerin içerisinden en büyük olanı buluruz. Biz bunu bu şekilde yapmayacağız. Hatırlayın, asal çarpanlar konusunda algoritma yöntemi yapıyorduk. Algoritma yöntemini burada da uygulayacağız. Hemen dokuz ve on ikiyi yan yana yazacağım sevgili arkadaşım. Yanına bir tane çizgi çekiyorum. En küçük asal sayıdan bölmeye başlayacağım. Burada hani sıralama çok önemli değil. Orada da bahsetmiştik. Asal sayı olması bizim için önemli. Tamam. ikiden bölmeye başlayacağım ama dokuz ikiye bölünmez. Burada önceliğim şu sevgili arkadaşım. İkisini de aynı anda bölebilen bir sayı olsun istiyorum. Tamam mı? Yani burada iki ile başlanabilir. Hani bazı kaynaklarda, kitaplarda vesaire öyle gösteriyor. Siz onları boş verin. Ben size işin pratik kısmını göstereceğim. Şimdi ikisi de ikiye bölünmüyor. O zaman ikiyi geçtim. İkisi de üçe bölünüyor mu? Evet. İkisini de üçe böldüm. dokuzu üçe böldüm. üç kaldı. on ikiyi üçe böldüm. dört kaldı. Şimdi üç ve dört kaldı. üçü ve dördü aynı anda bölebilen bir sayı var mı? Yok hocam. O zaman işlemi burada bitiriyorum sevgili arkadaşım. Bakın asal çarpanlarda bunları biz bir bulana kadar devam ettiriyorduk ya. Burada benim bu şekilde devam ettirmeme gerek kalmıyor. Neden? Çünkü problemler kısmına problem çözerken göreceksiniz burada aşağıda kalan üç ve dört sayısını biz kullanacağız. Tamam. Orada işlemi bir tık daha azaltmak için burada bu şekilde bırakıyorum. Ve şurada sağ tarafta bulduğum sayılar, şuradaki sağ taraftaki sayıların çarpımı, yani burada birkaç tane daha fazla sayı olabilir.
Bunların çarpımı bize E B O B'u veriyor. O zaman bizim sayımızın E B O B'u neymiş? üçmüş sevgili arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Hemen birkaç tane daha örnek bulalım. Hemen on iki on sekizin E B O B'unu bulacağız. Hemen yanına bir tane çizgiyi çekiyorum arkadaşım. Asal sayılardan bölmeye başlayacağım. ikiye böldüm. on ikiyi ikiye böldüm altı. on sekizi ikiye böldüm dokuz. İkisini de ikiye bölünmüyor. O yüzden iki ile devam etmiyorum. Tamam. İkisini de aynı anda bölen sayılarla devam edeceğim. dokuz ve altıyı aynı anda bölebilen üç var. İkisini de üçe bölüyorum. altıyı üçe böldüm iki. üçü üçe böldüm. dokuzu üçe böldüm, özür diliyorum. üç kaldı. E bitti işlem. O zaman burada iki sayı var. Bu iki sayının çarpımını alacağım. iki çarpı üçten on iki ve on sekizin E B O B'u neymiş sevgili arkadaşım? altı olarak bulmuşuz. Tamam. Bakın bir bulana kadar devam etmiyorum. Özellikle söylüyorum bunu. Burada kalan sayıları biz problemlerde kullanacağız. O yüzden bir bulana kadar devam etmemize gerek yok. Ve buradaki en önemli kritik nokta da e, ikisini de bölen sayılarla devam etmemiz lazım. Tamam. Geçelim. kırk sekiz ve yetmiş iki. Hemen yanına çizgimi çektim. ikiden bölmeye başlıyorum. kırk sekizi ikiye böldüm yirmi dört, otuz altı iki, e, yetmiş ikiyi ikiye böldüm otuz altı. Tekrardan ikiye bölüyorum. yirmi dördü ikiye böldüm on iki. otuz altıyı ikiye böldüm on sekiz. Tekrardan ikiye bölünür altı ve dokuz. Bakın altı ikiye bölünür ama üç, dokuz bölünmez. O yüzden bir sonraki adıma geçtim. üçe böleceğim. üçe bölüyorum. altıyı üçe böldüm iki, dokuzu üçe böldüm üç kaldı. Bu sağ taraftaki sayıların tamamının çarpımı olarak yazacağım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört oldu. O zaman kırk sekiz ve yetmiş iki sayısının E B O B'u neymiş sevgili gençler? yirmi dörtmüş. Tamam. Olayımız bu kadar basit. Geçtim bir sonraki örneğimize. Evet, yetmiş beş ve yüz yirmi beşin E B O B'unu bulalım hemen. Arkadaşım yetmiş beş üçe bölünür ama yüz yirmi beş üçe bölünmez. Dolayısıyla üçten sonraki gelen asal sayıyı düşüneceğim artık. beş, ikisi de beşe bölünür. Hemen beşe bölelim. yetmiş beşi beşe bölerseniz on beş. yüz yirmi beşi beşe bölerseniz ne geldi? Ee, yirmi beş geldi. İkisi de tekrardan beşe bölünür. beşe böldüm üç, beşe böldüm beş kaldı. Bakın üç ve beşin ortak böleni sadece bir olduğu için işlemi burada bitirdim. Burada sağ taraftaki bulduğum iki tane sayıyı yaz, çarpıyorum. beş ile beş çarptığımızda hangi sayıyı elde ediyoruz sevgili gençler? yirmi beş sayısını elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla yetmiş beş ve yüz yirmi beşin E B O B'u neymiş? yirmi beşmiş. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Evet, devam edelim. Asal çarpanlarına ayrılmış hali verilen sayıların E B O B'larını nasıl buluruz? Ee, bu da yine kazanım sorularında vesaire gelir. Bir de işin mantığını anlama açısından önemli bir e, yerdir arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayrılmış hali verilen sayılarda bakın işte M sayısını bu şekilde vermiş, N sayısını bu şekilde vermiş. Bana E B O B'unu soruyor. Şimdi ben burada E B O B bulurken yapmam gereken şey şu, çok basit aslında. Ortak olanlardan üstü küçük olan al, ortak olmayanlara at gitsin. Ortak olmayanlar al, almıyorum. Niye? Zaten E B O B'un mantığı ne? İkisinde de olan sayılar demek değil mi? İkisine de tam bölünebilen sayılar. O zaman sevgili arkadaşım ortak olanlardan üssü küçük olan alacağım. İkisini de bölebilsin diye, tamam. Bakın burada iki üzeri üç var. Burada iki üzeri iki var. Hangisi daha küçük? iki üzeri iki daha küçük. O zaman iki üzeri ikiyi alıyorum. Tamam.
üç var, üç üzeri iki var. Hangisi daha küçük? üç daha küçük. O zaman üçü aldım. beş var, beş var. İkisi de aynı olduğu için zaten herhangi bir tanesini aldım. Şimdi bu sayıları çarpmakla falan uğraşmayacağız. Çünkü zaten bu sayıları bize verdiyse hani ışıklarda da böyle asal çarpanlarına ayrılmış hali vardır. Ee, yoksa da bunları çarpabilirsiniz. Çok önemli değil ama işin mantığını kavrayalım. Ortak olanlardan üssü küçük olanları alacağım. Şimdi geçtim ikinci soruya. Bakın iki var. Aşağıda ikili bir şey yok. O zaman ikili almayacağım hocam. üç var. üç üzeri iki var. O zaman ortak olan nedir? üçtür. üçü aldım. yedinin karesi var. yedi var. Hangisi ortak? yedinin yedi ortak. E beş. Aşağıda beş var. Yukarıda beş yok. Ortak değil, o zaman almayacağım. Tamam. Sadece üç çarpı yediymiş bunun ikisinde baba. Başka bir şey yok. Evet, şimdi şöyle kısa bir özelliğimiz var arkadaşlar. Diyor ki birbirinin katı olan sayıların E B O B'u küçük sayı eşittir. Yani sayılar birbirinin katıysa işte on ile yirminin E B O B'unu arıyorsam ben bunları algoritmayla uğraşmama gerek yok diyor. Direkt küçük olan sayı bizim E B O B'umuzdur diyor. Şimdi bak örneğe on sekiz ile otuz altının E B O B'unu sormuş bana. on sekiz ile otuz altı birbirinin katı mı? Evet, on sekizin iki katı otuz altıdır. O zaman sevgili arkadaşım bu ben algoritmayla ben sana uğraşmama gerek yok. Direkt bunun cevabını on sekiz diyeceğim. Devam ediyorum. elli ile yüz elliyi sormuş. Yine elli de yüz elli de birbirinin katıdır. Dolayısıyla küçük olan sayı elli. elli bizim E B O B'umuzu verir. on sekiz ile ellinin toplamını soruyor. Toplarsak altmış sekiz cevabını elde etmiş olurum. Geçtim bir yine bir farklı soru tipimiz. otuz altı ve kırk sekiz sayılarını kalansız bölebilen en büyük doğal sayı kaçtır? Bakın E B O B'u nedir diye sormamış da bu ikisini birlikte kalansız bölebilen en büyük doğal sayıyı sormuş. Yani E B O B'unu soruyor bana. Sadece farklı bir şekilde sormuş. Hemen otuz altı ile kırk sekizin algoritmasını yapalım. E B O B'unu bulalım. ikiye bölüyorum. on sekiz, yirmi dört. ikiye böldüm. dokuz, on iki. Bakın ikisi de ikiye bölünmediği için geçtim. üçe bölüyorum. üç, dört. İkisini de bölebilen bir sayı yok. O zaman bıraktım burada. Sağ taraftaki sayıları çarpıyorum. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. O zaman bu ikisini de bölebilen en büyük doğal sayım on ikiymiş arkadaşım. Tamam. Yine bu da farklı bir e, soru tipiydi. Geçtim. iki veya daha fazla sayma sayısının ortak katları arasından en küçük olan sayıya o sayının en küçük ortak katı yani ekoku denir. Ekok ne demekmiş? En küçük ortak kat. Tamam. En küçük ortak kat. Kat ne demek peki? Kat demek herhangi bir sayıyı işte pozitif doğal sayılara çarpıyorum. Mesela on iki dediği zaman on ikiyi bir ile çarptım on iki. on ikiyi iki ile çarptım yirmi dört gibi. on iki, yirmi dört, otuz altı bu şekilde devam ediyor. Yani çarpıyorum, sayıları büyüttükçe ben bunların pozitif katlarını bulmuş oluyorum sevgili arkadaşım. Geçtim şimdi diyor ki örnekte on iki ve on beşin ortak katlarını, en küçük ortak katlarını bulunuz. Ekokunu bulunuz demiş. Hemen yapalım. Şimdi e, yine aynı şekilde bir resmi yoldan yapalım, bir de e, her zaman kullanacağımız yoldan yapalım. İşin resmi boyutu e, konuyu anlama açısından bizim için önemli.
on ikinin katlarını yazalım arkadaşlar. on ikiyi bir ile çarptım on iki, iki ile çarptım yirmi dört, üç ile çarptım otuz altı, dört ile çarptım kırk sekiz, beş ile çarptım altmış, yetmiş iki. Bu şekilde devam ediyor on ikinin katları. on beşin katlarına bakıyorum. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş bu şekilde devam ediyor. Şimdi ortak olanları soruyor bana. Ortak olanlar neler var arkadaşım? Bakın ikisinde de altmış sayısını gördüm. O zaman bunların ekoku altmıştır diyeceğim. Bunu da gösterirken yine aynı şekilde E B O B'da olduğu gibi ekok diyorum. Parantez açıyorum. on iki virgül on beş eşittir altmış şeklinde gösteriyoruz. Bunun gösterimi de bu şekilde olmuş oluyor. Peki bunu nasıl bulacağız? Ee, bu şekilde bulmak çok zor. Sayılar hele ki büyüdüğünde e, bunları tek tek böyle yazmak çok zor olacak. Yine biraz önceki yaptığımız algoritmanın aynısını yapacağız. Tamam mı? E B O B'da yaptığımızın aynısını yapıyorum arkadaşım. Hemen on iki ve on beşi yan yana yazdım. Yanına çizgimi çektim. E, ikiden bölmeye başlayacağım ama ikisi de ortak böleni yok. Yani ikiye bölünmez ikisi de. O zaman ikiden sonra gelen sayı ne? üç. üçe böleceğim hemen. on ikiyi üçe böldüm dört. on beşi üçe böldüm beş. Şimdi E B O B'da ne yapıyordum? Burada bırakıyordum. Doğru mu? Burada da aynı şekilde. Yani farklı bir şey yapmama gerek yok. Tek tek uzatıp bunları bir bulmaya gerek yok arkadaşım. Şimdi ben bunu burada bıraktım. E B O B'da sadece bunu alıyordum. Bu sefer şu altta kalan sayıları da alacağım. Bakın şuradaki hem sağda kalanları hem de en altta kalanları. Bunların hepsini çarpacağım. Yani üç çarpı dört çarpı beşi bulmuş olacağım. Nedir burada? beş ile dördü çarptım yirmi. yirmiyi de üç ile çarparsanız altmış sayısını elde ediyorum. Yani bu ikisinin ekoku yine altmıştır diyeceğim. Tamam. Hemen birkaç tane daha örneklerimizle <clears throat> devam edelim. otuz ile kırkın ekokunu sormuş. Hemen yanına çizgiyi çektim. ikiden bölmeye başlıyorum. on beş, yirmi. beşi gördüm direkt. beşe bölüyorum. üç, dört. Bakın bitti mi? Bitti. O zaman şu sağ taraftakiler ve şu alt taraftakileri çarpıyorum. bire bir bulmak için uzatmaya gerek yok arkadaşım. Tamam. Yani bulabiliriz. üçe böldüm bir, tekrar ikiye, tekrar ikiye bölebilirsin ama uzatmamıza hiç gerek yok. Bunları çarpacağım. Neler bunlar? iki çarpı beş çarpı üç çarpı dört. Bunların hepsini çarpıyorum. on iki çarpı ondan yüz yirmi sayısını elde etmiş oluyorum. Hemen yirmi dört ile otuz altınınkini bulalım. Böldüm ikiye on iki, on sekiz. Böldüm ikiye altı, dokuz. ikiye bölünmez. üçe böldüm iki, üç. Hemen şurada sağ taraftakileri bakın. Ve en altta kalan. Yani burada bir çizme oluşturacak şekilde sayıların hepsini çarpacağım. Ee, çarpalım sevgili arkadaşım. iki ile ikiyi çarptım dört. üç ile çarptım dört kere üç on iki. üç ile çarptım otuz altı. iki ile çarptım yetmiş iki. O zaman bunların ekoku neymiş? yetmiş ikiymiş. İşlem bu kadar basit. Tamam.
Son olarak yetmiş beş ile yüzünkünü de bulalım. Hemen direkt ikisinde de beşi gördüm. beşe böleceğim. beşe bölelim. yetmiş beşi beşe bölerseniz on beş. yüzü beşe böldüm. yirmi. Tekrardan beşe bölüyorum arkadaşım. üç, dört kaldı. Bakın ne oldu? İşlemi bitirdim. üç ve dördü aynı anda bölebilen bir asal sayı yok. Dolayısıyla bıraktım. Hemen şu sağ taraftakiler ve alt tarafta kalanların hepsini çarpacağım. üç kere dört, on iki. on iki ile beşi çarptım. altmış. altmış ile beşi çarptım. üç yüz. Yani bu iki arkadaşımın ekoku neymiş? üç yüzmüş sevgili gençler. Olay bu kadar basit. Şimdi bunlar bu kadar basit de yeni nesil sorularda çok zorlanıyoruz diyeceksiniz onlara geldiğimizde. Arkadaşlar matematik kısmı gerçekten bu kadar basit. Matematik kısmında çok fazla bir şey yok. Bizi zorlayan kısım yeni nesil sorunun mantığını anlamakta. Orada da püf noktalarımız var. Püf noktalara değineceğiz ve soru tarzları birbirinin genelde hep aynısı zaten. Hani böyle işte çıkmış soruları, örnek soruları birkaç tane de farklı yayın evlerinin kitaplarını çözdüğümüzde zaten bunlar gayet güzel bir şekilde anlaşılıyor olacak. Devam edelim. Şimdi asal çarpanlarına ayrılmış verilen sayıların e, ekoklarını nasıl buluyoruz? Şimdi E B O B'da ne yapıyordum? Ortak olanlardan üssü küçük olanı alıyordum. Değil mi? Ekok'ta da ortak olanlardan üssü büyük olanı alacağım. Niye? Ekok'un mantığında hepsini çarpmak var ya hani. O yüzden ortak olanları üssü büyük olanlarını alacağım. Bir de ortak olmayanları da buraya ne yapacağım? Ekleyeceğim sevgili arkadaşım. Hemen bakalım. A sayısını böyle vermiş. B sayısını böyle vermiş. iki var. iki üzeri iki var. Büyük olanı yani iki üzeri ikiyi alacağım. üç üzeri iki var. üç var. Büyük olanı üç üzeri ikiyi alacağım. beş var. beşin karesi var. O zaman beşin karesini alacağım. Tamam. Bu kadar basit. Ortak olanlardan üssü büyük olanı alacağım. Şimdi iki var. iki üzeri dört var. Hangisi büyük? iki üzeri dört büyük. üç var. üçün karesi var. üçün karesini aldım. beş var. beş var. İkisinde de aynı. Bir tanesini aldım. yedi var. yedinin karesi var. yedinin karesi büyük olanı aldım ve işlemimi bitirdim. Ha burada bir de ortak olmayan olsaydı ne yapacaktık? Ortak olmayanı da yanına ekleyecektim sevgili arkadaşım. Olay bu kadar basit. Devam ediyorum. Birbirinin katı olan doğal sayıların ekoku büyük olan sayı eşittir. Bakın E B O B'da neydi? Küçük olan sayı eşitti. Ekok'ta da büyük olan sayı eşit. Yani burada da yine algoritmayla vesaire uğraşmamak için bizim özet bir kısa yolumuz. Şimdi bana demiş ki kırk ile yüz yirminin ekokunu bul demiş. kırk ile yüz yirmi birbirinin katı mı? Evet. O zaman bunun ekoku direkt büyük olan sayı yani yüz yirmiye eşittir. Devam ediyorum. Eksi beş ile on beş. beş ile on beş birbirinin katı mı? Evet, birbirinin katı. O zaman on beş alacağım buradan da. yüz yirmiden on beş çıkart diyor. yüz yirmiden on beş çıkartırsanız yüz beş sayısını elde edersiniz. Olay bu kadar basittir. Birbirinin katıysa ekoku büyük sayı eşit, E B O B'u küçük sayı eşit. Sevgili arkadaşım bu kadar basit.
Devam ediyorum. yirmi ve yirmi beşe tam bölünebilen üç basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Yani bana şunu soruyor arkadaşım. yirmi ile yirmi beşin ekokunu bul diyor. Eğer ki diyor bu ekoku üç basamaklı değilse diyor bunu üç basamaklı hale getir. Nasıl getireceğim? O bulduğun ekokun tekrar katlarını alarak getireceksin. Hemen bir bulalım bakalım üç basamaklı geliyor mu gelmiyor mu? yirmi ile yirmi beşi yazdım. Yanına çizgiyi çektim. beşe bölüyorum arkadaşım. dört kaldı. beş kaldı. Başka ortak bölen yok. O zaman şurayı çarpacağım. beş çarpı beş yirmi beş. dört ile çarparsanız yirmi beş çarpı dörtten yüz oldu. Bakın üç basamaklıyı buldum zaten. Eğer burada üç basamaklı gelmeseydi bu bulduğum yüzün katlarını alarak devam edecektim. Ama burası zaten üç basamaklı geldiği için olay burada bitmiştir diyeceğim. Tamam. Devam ediyorum. Aralarında asal sayılar. Şimdi arkadaşlar aralarında asal sayılar nedir? İki doğal sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılara aralarında asal sayılar denir. Bakın ortak bölenlerini bulduk ya, hani EBOB'unu bulduk ya. Orada hiç ortak bölen olmayacak. Sadece bire bölünecek bu iki sayı. Tamam? Sadece bire bölünüyorsa, ikisini de aynı anda bölen sayı sadece birse, yani sadece bire bölünüyor derken şunu anlamayın. Bu sayılar asal olacak diye bir şey yok. Bu iki sayıyı da bölen sadece bir sayısı var. Başka bir sayı yok. bir bütün sayılar ile aralarında asaldır. Yani sana yüz yirmi ile bir aralarında asal mı diye soruyorsa evet bu ikisi aralarında asaldır. Tamam. on beş ile bir aralarında asal mıdır? Evet aralarında asaldır. Ardışık sayılar aralarında asaldır diyor. Ardışık sayılar nasıl? Mesela yedi ile sekiz gibi. yedi ile sekiz aralarında asaldır. Hiç böyle uğraşmamıza gerek kalmayacak. Tamam. Ya da yüz yirmi beş ile yüz yirmi altı. Bun, işte bunların çarpanlarını falan bulmakla hiç uğraşmayacağız arkadaşım. Bunlar ardışık sayı olduğu için direkt aralarında asaldır diyeceğim. Olayı bitireceğim. Hemen bir tane örnek vermiş. on iki ve on beşin aralarında asal olup olmadığını bulalım demiş. Şimdi sevgili gençler burada normalde işte test kitaplarında vesaire anlatılırken bize hep şunu söylerler. on ikinin çarpanlarını bul, on beşin çarpanlarını bul. Bulalım. Hadi bir, bir, önce bir o yöntemle yapalım. Biz işin pratik kısmındayız. Biz matematikçiyiz. Hep kolaya kaçmayı severiz arkadaşım. Tamam? Kolaya kaçacağız. Nerede kolay iş varsa biz ona bakacağız. Şimdi on iki ve on beşin böyle e, pozitif çarpanlarını bir alalım. on ikinin çarpanı nedir? İşte bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Bu şekilde yazdım. on beşinki de bir çarpı on beş, üç çarpı beş. Başka var mı? Yok. Şimdi bu iki arkadaşın, bakın buradaki yazdığımız çarpanların içerisinde bir dışında ortak olan bir sayı var mı? üç var. Değil mi? Bakın burada ikisinde de üç var. O zaman bunlar aralarında asal olmaz diyeceğim arkadaşım. Bir dışında bölen bir sayı olduğu için bakın bunlar aralarında asal olmadı. Tamam. Hocam peki her seferinde böyle sayılar büyüdüğünde falan bunları yine bulmak çok zor değil mi? Çok zor. Tamam. Çok zor bunları bulmak. Yani mesela adam bana dedi ki işte yüz elli ile yüz yetmiş beş aralarında asal mı değil mi? Ne yapacaksın? Böyle tek tek yazmakla mı uğraşacağız? Hayır. Arkadaşım burada asal çarpanlar gelsin aklınıza. Direkt on iki ve on beşin asal çarpanlarını bulacağım. Bu asal çarpanların içerisinde ortak olan bir sayı varsa bunlar aralarında asal değildir. Tamam. Hemen on ikinin asal çarpanlarını bulalım. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç.
üçe böldüm bir. on beşin asal çarpanlarını buluyorum. üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bakın ikisinde de üç sayısı olduğu için bunlar aralarında asal değildir diyeceğim. Tamam. Yani burada aralarında asallığa bakarken asal çarpanlarına bakmak daha mantıklı. Yoksa te, e, hani konu anlatım kitaplarında falan böyle tek tek uzun uzun tüm çarpanlarını yazıp yaparlar. E, bu tür toplara girmemize gerek yok sevgili arkadaşım. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Evet, devam ediyorum. on dört ve iki A iki basamaklı doğal sayılar aralarında asaldır. Buna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi sevgili gençler bakın iki A demiş. iki A iki basamaklı bir sayıymış. Yani hemen şöyle bir düzenleyelim. on dört, iki A. A yerine ne gelebilir? İşte sıfırdan başlarız. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın A yerine iki basamaklı sayı olacak ki A yerine ben on tane rakam yazabilirim. Başka bir şey yazamam. Şimdi on dört dediğim sayı nedir? Asal çarpanlarını ayırdığımda bu iki ve yedidir. Doğru mu? on dört dediğimde asal çarpanları iki ve yedidir. Şimdi o zaman ben sağ tarafa geçtiğimde ikiye ve yediye bölünemeyen sayıları bulmuş olacağım. Hem ikiye ya da ya bir tanesi olsa yeterli. ikiye ya da yediye bölünemeyen sayıyı arayacağım. Şimdi sevgili gençler yirmi, sıfır yazdığımı varsayarsam yirmi. yirmi ikiye bölünür mü? Evet, tüm çift sayılar ikiye bölünür. O zaman ben buradaki çift sayıların hepsini ne yaptım? Tık tık eledim hocam. Şimdi neyi arıyorum? yediye bölünebilmeyi. iki ile işim bitti. yediye bölünemez mi? Mesela yirmi bir. yirmi bir yediye bölünür mü? Bölünür. O zaman biri geçtim. yirmi üç bölünür mü? Bölünmez. O zaman üç olabilir. yirmi beş bölünür mü yediye? Bölünmez. O zaman olabilir. yirmi yedi yediye bölünür mü? Bölünmez. Olur. yirmi dokuz bölünür mü? Bölünmez. Olur. O zaman bakın benim yazabileceğim üç, beş, yedi ve dokuz sayılarını yazdığımda bu iki sayı aralarında asal oluyormuş. Bana en büyük değeri sorduğu için en büyük değerim nedir? dokuzdur sevgili arkadaşım. Olay bu kadar basit. Devam ediyorum. Şimdi demiş ki a eksi iki ile b artı üç aralarında asaldır. Okey, güzel. A eksi iki bölü b artı üç eşittir kırk beş bölü yetmiş iki demiş. Şimdi bakın bunlar aralarında asalsa bu sağ taraftaki sayıları da aralarında asal hale getirmem lazım. Nasıl aralarında asal hale getireceğim? Sadeleştireceğiz arkadaşım. Tamam, bunları sadeleştireceğiz. kırk, hemen şöyle düzenli yazalım. A eksi iki bölü b artı üç eşittir kırk beş bölü yetmiş iki. Şimdi kırk beşi ve yetmiş ikiyi aynı anda bölebilen sayılara bakacağım. Tamam mı? Burada işte direkt görebilirsiniz. E B O B'unu bulabilirsiniz vesaire. Ya da tek tek e, bölerek de ilerleyebiliriz. Mesela kırk beş üçe bölünür, yetmiş iki de üçe bölünür. Hemen ikisini de üçe bir bölelim. kırk beşi üçe bölersem ne gelir arkadaşım? on beş. yetmiş ikiyi üçe bölersem yirmi dört. Bakın bunlar hala tekrardan üçe bölünüyor. Ya da direkt ilk başta dokuzu görebiliyorsanız dokuza da bölebilirsiniz.
on beşi üçe böldüm beş, yirmi dördü üçe böldüm sekiz. Yani a eksi iki bölü b artı üç eşittir beş bölü sekizmiş sevgili arkadaşım. Bu ikisi aralarında asaldı. Benim bulduğum sonucumda aralarında asal hale getirdim. Dolayısıyla a eksi iki dediğim sayıyı direkt beşe, b artı üç dediğim sayıyı da direkt sekize eşitleyeceğim. Hemen eşitleyelim. A eksi iki eşittir beş ise eksi iki diğer tarafa artı iki olarak attım. A eşittir yedi olarak buldum. B artı üç dediğim sayı sekiz ise artı üçü diğer tarafa eksi olarak attım. sekiz eksi üçten beş olarak buldum B'yi de. Bana A artı B'yi soruyordu. yedi artı beşten on iki cevabını elde etmiş oluyoruz sevgili arkadaşım. Olay bu kadar basit. Aralarında asallık. Bakın e, Milli Eğitim soruyor, seviyor bunu. E, böyle güzel sorularımız var. E, soruların hepsine bakacağız Allah izin verirse. E, bugünlük konu anlatım kısmı bu kadar. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili üç tane genel özellik var. üç tane genel özelliği verdikten sonra problem çözümü yapacağız. Tamam mı? Yani EBOB problemi, ekok problemi nasıl çözülür? Bunlara hangisinin EBOB, hangisinin ekok olduğuna nasıl karar veriyoruz? Bunların hepsini inceleyeceğiz. Daha sonrasında bol bol soru çözümü yaparak e, olayları bu şekilde devam ettirecek Allah izin verirse. Hepinize buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah L G S'de beş yüz tam puan alırsınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.